Sana yeni bir takım elbise getirdim Rıza.
Sağ ol.
Necdet izin mevzunu halletmiş. Mehmet, Deniz ve Emine yola çıktılar, geliyorlar.
Yani kızımız yarın sahiden evleniyor ha.
Evet, kızımız evleniyor. İçine sinmiyor anne.
Yasemin, bu izdivaç mevzunda içim hiç rahat değil Nezahat. Yani mesele Necdet değil. Ona söyleyecek bir sözüm yok. Mesele bizim kız. Yani mutsuz olacak diye ödüm kopuyor. Bari acele etmeselerdi.
Önce ben de senin gibi düşündüm Rıza. Hızla verilen kararın yanlış olması çok mümkündü. Doğrusunu istersen umutsuz bir aşka takılıp hayatı boyunca mutsuz olması da çok mümkündü.
Bir de hiç evlenmeyeceğini söyleyip duruyordu.
Evet. Açıkçası damat adayı Necdet olmasaydı şiddetle itiraz ederdim.
Evet, ben de.
Yasemin'in ona aşık olmadığını biliyorum. Ama ümit ederim aşk evlilikle birlikte gelir. Biz de yaşadık bunları, hatırlamıyor musun?
Hatırlamaz mıyım? Başını kaldırıp yüzüme bakamıyordun.
Seni hiç tanımıyordum, utanıyordum.
Sonra nasıl da aşık olduk birbirimize.
İnşallah kızımız da bunları yaşar.
İnşallah. İnşallah.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.